Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adnan Kınay, Balıkesir Erdek Tatlısu Köyü'nden geldim. Sigara bağımlısıydım. Lipton sayesinde 6 ayda sigarayı bıraktım.
Kaç sene sigara içtiniz?
40. 40 senedir sigara bağımlısıydım.
Günde ne kadar içiyordunuz?
2 paket.
Peki daha önce sigarayı bırakmayı denediniz mi?
Denedim, 27 gün bıraktım. Yeniden başladım.
Niktur'u ne kadar kullandınız?
İşte bir kutu kullandım. Bir kutu sayesinde bıraktım. 6 aydır da içmiyorum.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Şimdi daha hissediyorum ama kilo var. Tabii iyi hissediyorum kendimi.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ya teşekkür ederim dedim, Liktur sayesinde sigarayı bıraktık.